Değerli ve kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte Bonk Coin hakkında konuşacağız. Videomuz ödüllü bir videodur. Abone olup abone oldum yazan rastgele 3 kişiye sürpriz ödüller vereceğiz. Arkadaşlar, videoda bahsettiğimiz hiçbir şey kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen herkes kendi araştırmalarını yapsın. O şekilde katılım sağlasın arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, Bonk. Arkadaşlar şu an Bonk'un fiyatı 0.402518 bandında hareket ediyor. %7.45'lik bir artış var 24 saatlik grafiğimizde. Market cap'i 2.04 milyar dolar. 24 saatlik hacim bakın %78'de bir artış var. 582 milyon, hatta 583 milyon dolarlık 24 saatlik hacme sahip. 87.99 trilyon bonk mevcut. Maksimum artışı 88.87 trilyon şeklinde arkadaşlar devam ediyor. Holders'ları da 118.47 arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım, bakın Solana ağında zaten ve Ethereum ağında kontratı şöyle bakarsanız Ethereum ağında farklı ağlarda da işlem yapabiliyorsunuz. Şimdi listelenmiş olduğu borsalar arasında Binance, Bybit, Coinbase, Upbit, OKX, Bitget, MX, Gate.io, KuCoin şeklinde devam ediyor. 33 sayfa böyle diğer parametrelerle birlikte mevcut. Evet, şimdi baktığımızda 24 saatlik grafikte bakın 24 saatlik açılış grafiğinde 23.72 bandından gördüğü en tepe nokta, yani 24 saatlik ATH seviyesi 25.82 şeklinde gözüküyor. Şu anda 25.21'de hareket ediyor. 7 günlük grafikte bakarsanız arkadaşlar yine %7,5'luk bir artış var ama şöyle gördüğü fiyatı görürseniz 27.35 bandını görmüş. En düşük seviyesi de 22.69 şeklinde devam ediyor. Bir aylık grafikte %15'lik bir artış var. 22.75 bandından şu an 25.19 bandına çıkış gerçekleştirmiş. Bir aylık grafikte de arkadaşlar 27 küsür bandını görmüş. Bir yıllık grafikte %57'lik bir artış var. 16.53 bandından şöyle bakarsanız 53-56 banttan kadar çıkmış ve daha sonra düşüş gerçekleştirmiş. Şu bantlarda satanlar zaten güzel kar etmiştir. Tüm zamanlara baktığımızda da arkadaşlar grafik 0.60 şeklinde devam ediyor. Bakın en dip noktası da o 50 bantları arkadaşlar. 50 bantlarını görmüş. Hatta bir bakalım kaç sıfırda görmüş. Aynen 4.0'da görmüş. Şu an baktığınızda 4.0'da, yani iki katlık bir artış ATH seviyesi bölgesinde gözüküyor. Onu da zaten şöyle baktığınızda bir yıllık grafik içerisinde hangi ayda göstermiş? 11. ay 2024'ün 11. ayında ayın 22'sinde göstermiş arkadaşlar. Şöyle bir gelelim web sitesine de bir tıklayalım.
Confirm diyelim. Büyük ihtimal ekran sizde yarım şeklinde gözükecektir. Web sitesine girip kendiniz de arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Biz grafikten yola çıkarak biraz tahminlerimize bakalım. Ne tür artışlar ya da düşüşler meydana gelebilir diye soracak olursanız arkadaşlar, grafik güzel, stabil, canlı bir şekilde ilerleme kat etmiş. Benim tahminime göre arkadaşlar önümüzdeki haftalarda altcoin'lerde biraz artış bekliyorum. Ha, bu artışlar %10 olur, %20 olur ama daha fazla bir şekilde çıkmaz arkadaşlar. Bonk da zaten grafikte bakarsanız kendini sıkıştırmış arkadaşlar ve ufak bir kalkma işlemi gerçekleştirebilir. Tabii ki burada bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi kendi araştırmalarınızı lütfen kendiniz yapın. Benim tahminimce, benim beklentim önümüzdeki hafta içerisinde %10 ile %20 arasında bir artış bekliyorum. Tabii bunun aksi bir durumda meydana gelebilir. Grafikte sadece kendi gördüğüm grafiğe göre şu an yorumluyorum. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi dikkatli olmanızda fayda var. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.